İzliyorsun izliyorsun beğenmiyorsun. Bak seni bir daha görmeyeyim. Abone ol lan. Abone ol. Ödülleri açalım. Tak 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 tak. Destansı. Abi X P katlayıcı ne ya? Dur önce bir kredileri toplayayım da belki Trank açarız. Hadi Trank. Hadi Trank. Lan beş kredi kaldı. Neyse bir elmas da alalım. Ve yeni karakterimiz Milan Trank. Trank. Vay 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 vay. Trank hoş geldin. elli şeyimizi de alalım buradan. Lea Star diyelim. Tak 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 tak. Star diyelim hatta ben sona saklayayım. Şöyle altınlarım gitti mi? Yar gitti mi? Bakalım abi bunlar kaç? otuz dokuz elmas. Ama bak gelmiş şirin hiper şarjdan buna bak. on taş daha alsaydık mesela şu an ama on taş vermiyor. Burada bayağı bir star hediyemiz var. Bunları açalım. Güzel bir karakter bekliyorum. Ama bence Supercell'in vereceği bir şey yok. O yüzden tak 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 tak. Bir tane dört parmak basacağım. Ve tak. Ender. Niye? Sağ sol üst alt. O güzel. Hop. Tak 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 tak. Güzel mi? Oo, Edgar'ın kostümü güzel güzel güzel. Kara maskeli Edgar. Kara melek Edgar. Edgar'ın her şeyi kara abicim. Ale ale ale. Ya sus ya. Ya video çekiyorum, videonun ağzına sıçtınız ya. Üf, o kadar kupa kastım şey ödül açtım ya. Bakayım çekebilmiş mi video? Video kalitesi. Abi nasıl bakıyoruz çektiğimiz videolara?
İki saniye diyor.
Ya o değil. Kulakta bu şey çekmiştim.